Herkese merhabalar. Şimdi beyazlar olarak e, beyazlar geldiği için beyazlar, yoksa e, herhangi bir şey yapmadım kesinlikle. Güvenebilirsiniz. E, tekrardan bir satranç, yani artık diyebilirsiniz ki sen satranç kanalı mısın ki değilim. Rastgele içerik yapıyorum ki şu anda aklıma içerik gelmediği için satranç. Bir de tabii turnuvadan elendim. O yüzden de biraz e, saçma saçma sebepler buluyorum kendime. Kendimi geliştirmek amaçlı oynuyorum ama geliştirecek bir şey yok. Orada hiçbir şey yapamazdım. Rakip beş turda altı tane çatal çekti. Nasıl yapabildiyse tebrik ederim. Herhangi bir yeme pozisyonuna girmeyeceğim ilk öncelikle. Şurayı şöyle bir atak başlatmak istiyorum. Öyle yaptı. Ne yapabilirim? Şuraya şöyle geleyim. Piyonu tehdit edeyim. Merkezi piyonları kaybettik. Evet. Yüzüklerin Efendisi'ne döndü ya. Boy, burası boş olduğu zaman hep buradan saldıracağım. Planlar o. Atla geldi ve ben de bu sayede şöyle bir şey yapabilir miyim? Hadi şu fedayı başlatalım. Diyeceksiniz ki fili neden yemedin? Bu piyon buradayken ve biri bu piyonu korursa eğer şah yani. Bu iyi oldu. Kalem zaten buraya gelmek gelmesi lazımdı. Tek kötü olan şey rok bozuldu gibi.
Hmm. Yanlış bir hamle yapma lüksüm yok. Materyal olarak rakibim önde. Burada neyi ima ediyorsun yani? Hmm. Neden aklımda hiçbir şey yok? Materyal olarak rakibime çok fazla güç verdim. Şuralarda ikişer tane havalandırma deliğim var. Tek yapmam gereken şahımı şuraya oynamak. Tabii ki de şimdi değil. Uuu, vezir ortaya çıktı adamım. Evet. Welcome to P E S iki bin on dokuz iki nokta dokuz. Bu çok iyi oldu. Kalemin önünü açtım kesinlikle. Aynı zamanda at buradan fileye hücum ediyor. Bu bunu koruyor. Herhangi bir şah atağı olmaz. Şah.
Evet. Adamım ya geriye kaçacaksın ki kaçamazsın, kale var. Şuraya kaçabiliyorsun işte, daha neyini uzatıyorsun? Tek şurası var. Hmm. Peki. Şöyle bir hamle yap. Error verdim. Herhangi bir taşı yemediğim için. Bu videoda biraz daha sessizim. Çünkü konuşacak bir neden yok. Rakibim ben at, e, şeyini alacağım atına. Veya direkt şuradan hiç üşenmeyip şurayı. O burayı alırsa aniden şah ve mat. Yani vezirle alm- almazsam. Şuraya kaçabilir. Ama kaçarsa da evet. Atım zaten vezir korumuyor atımı. Atımı piyon koruyor. Orada yanlış bir anlaşılma olmasın. Oh my god. Mükemmel bir hamle buldum. Adamım hadi.
Şu anda kalesini almanın yolunu buldum. Evet, burada size bir şey göstermek istiyorum. Bir dakika lütfen. Videoyu da burada bitireceğim. Oyun böyle ya. Adam burada istediğini oynarsa oynasın. Bir dakika lütfen. Ben adam olsam ee, bunu oynardım. Tamam mı? Bu bunu yerde. Bu bunu yerde. Bu bunu yerde. Bu buraya kaçardı. Ben bunu yerdim. Bu bunu yerdi. Ben bunu yerdim. Bu buraya gelirdi. Ben böyle yapardım. O buraya gelirdi. Ben böyle yapardım. O şuraya kaçardı. Ben böyle yapardım. O buraya kaçardı. Ben böyle yapardım. O şuraya kaçardı. Ben böyle yapardım. O at oynardı. Ben onun bu taşını alırdım. O buraya gelirdi.
Ben buraya gelirdim. O buraya gelirdi. Ben buraya gelirdim. O buraya gelirdi. Son olarak ben buraya gelirdim. Şah ve demat. Bay bay.